Ayıp lan. Buna silah mı çekilir oğlum? Çok güzelmiş.
Sus oğlum lan. Açlıktan ağzımız kokuyor. Sen manitanın peşine mi düştün? Yürü hadi lan.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kibar da konuşuyor lan.
Boşalt kasayı, boşalt.
Lütfen bir şey yapmayın, lütfen.
Bağırma lan hanımefendiye, korkacak. Yok korkma korkma. Sana bir şey yapmayacağız. Paraları alıp gideceğiz sadece.
Yazık lan sana, şu düştüğün hale bak hele. Boşaltsana, sen de ne bekliyorsun?
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok. Yoksa altın çocuklarız biz. Burada mı yaşıyorsun? İsmin neydi acaba?
Ya her oğlum lan hadi şorreyin aktı yürü amına koyduğumun topu. Bizi mi yakalattıracağım?